Evet, saatimiz otuz beş geçiyor. İsterseniz yavaş yavaş başlayalım. Beren Hocam, siz de uygunsanız başlayabilirsiniz.
Teşekkürler hocam. Öncelikle herkese hoş geldiniz diyorum. Ee, herhalde aramızda genelde fizyoterapist arkadaşlar var. Ee, Elif Hoca ile birlikte bu yola çıktık aslında. Ee, akademiyi kurarken düşüncemiz şuydu. Ee, tabii ki pilates yaptıran çok kişi var gerçekten, yani hatta bizim kliniğimizin olduğu yerde bile en az e, yirmi otuz tane pilates merkezi, pilates adı altında yer var. E, amacımız biraz daha fizyoterapistlerin e, bu avantajı kullanarak daha ileriye götürebilmek. E, gerçekten e, bence güzel bir mesleğimiz var. E, Pilates de son zamanlarda gerçekten çok rövanşta. E, güzel bir alan. E, yani bir fitness değil, evet. E, ama fitness kadar değerli bence. Çünkü birçok şeyi aynı anda yapabiliyoruz gerçekten. Çok uzatmadan ufak bir giriş yapmak istiyorum. Önce e, Elif Hoca ile kendimizi bir tanıtalım. Kısa, sizi çok yormadan. E, ben fizyoterapistim Beren Demirci. E, özel bir klinikte çalışıyorum. Daha çok e, pilates ve skolyoz üzerine çalışıyorum aslında. E, ikisini de entegre olarak kullanarak e, ilerlemeye çalışıyorum. Yine Jimnastik Federasyonu'ndan birinci kademe eğitmenliğim var. Yine e, H I S Federasyonu'ndan wellness eğitmenliğim var. E, bu yolda e, devam ediyorum. Sözü bir Elif hocama bırakıyorum. O da kısa kendini tanıtsın, sonra başlayalım.
Teşekkürler hocam. Arkadaşlar, ben de şu anda e, Beren Hoca ile aynı klinikte çalışıyorum. E, Savaş Hoca'nın kliniği Çayyolu'ndayız. E, ve biz burada çok sık hasta alıyoruz. Gerçekten hasta yoğunluğumuz çok fazla ve Pilates'e de e, çok yoğunlukla başvuruyoruz. Ve ben gerçekten de hastalarımda çok işe yaradığını düşünüyorum. Özellikle de bel, boyun problemleri, omurga problemlerinde e, kesinlikle hani herkesin en azından genel prensiplerini bilmesi gerektiğini düşünüyorum fizyoterapistlerin. E, o yüzden de bu eğitimi e, yine açmaya karar verdik. E, ben de şu anda <clears throat> doktoramı devam ettiriyorum. Hareket ve Antrenman Bilimleri bölümünde. E, işte yine egzersizle ilgili bu bölüm bu da. E, ve yine skolyoz çalışıyorum ben de. Schroth terapisi ve seans uyguluyorum. E, skolyoz hastalarımızda da kimi zaman bu pilatesi kullanabiliyoruz. Ee, onun haricinde de diğer eğitimlere devam ediyorum. Ben tekrardan Beren Hoca'ya sözü bırakıyorum. Teşekkürler.
Teşekkürler hocam. Tekrar hoş geldiniz diyerek söze başlıyorum. Aslında Pilates biraz daha yabancı kaynaklarda fiziksel fitness sistemi diye geçiyor ama bence fiziksel egzersiz sistemi daha doğru olacak diye düşünüyorum. Çünkü fitness'ten kesinlikle çok farklı taraflarımız var. Önce Pilates'in tarihçesiyle size giriş yapmak istiyorum. Kurucumuz bildiğimiz gibi, herkes artık bence biliyordur, vakıftır. Joseph Pilates Almanya'da doğmuş bin sekiz yüz seksen üç yılında. Bilgiler her kaynakta değişiyor arkadaşlar. Genel geçer, genelde Jimnastik Federasyonu'nda söylediği tanımlardan gitmek istiyorum, yanlış yorum yapmamak adına.
E, Joseph Pilates'in birçok kronik rahatsızlığı vardı. Raşitizm, astım, romatizmal ateş gibi e, bir sürü sorunlarla mücadele etmiş. E, aslında e, babasını idolü olarak almış ve bu rahatsızlıkların üstesinden gelebilmek için e, bir şeyler geliştirmeye çalışmış. Çok da iyi yapmış aslında. E, Birinci Dünya Savaşı sırasında e, Alman vatandaşları ile birlikte bir kampta e, esir olarak tutulmuş. E, özellikle de e, bu hayvanların hareketlerinden esinlenerek kendi m, işte yatak kayışlarıyla, oradaki imkanlarla, grup egzersizleriyle e, yeni bir e, metot geliştirmeye çalışmış. Sonra da bunun adını Pilates olarak ilerletmiş aslında. Ee, dediğim gibi hastane yataklarının kayışlarını, yatak çerçevelerini e, kullanarak e, nefesle birlikte geliştirebildiği kadar orada kendini geliştirmiş. Birinci Dünya Savaşı sona erdikten sonra Pilates e, öğrendiklerine dayanarak reformer hareketlerini geliştiriyor ve e, ileriki senelerde eşi Clara ile tanışıyor. Birlikte yine Pilates üzerine çalışmalar yapıyorlar, çok geliştiriyorlar. E, reformer makineleri, dirençli, yine kayışlı, yaylı e, makineler üretiyorlar. Ee, yine görselleri, videoları bulursam size e, atmak isterim. Ee, sonra bu e, konuda iki üç kontroloji ile ilgili kitap yazıyor. Ee, daha sonra da dans ve sahne sanatları camiasında e, Pilates büyük bir ilgi topluyor ve adını gerçekten çok iyi duyuruyorlar. Ee, daha sonra e, amfizemden vefat ediyor Pilates, e, Joseph. E, daha sonra Clara devam ettiriyor. Ee, aslında Pilates'in bir sözü var. Bu beni hep etkiler. Zihin bedene hükmeder. Yani o zamanlarda aslında nöroplastisitenin e, tanımını ufak ufak yapmaya çalışmış ve güzel tanımlamış bence. Çok tarihçeyle bo- boğmak istemiyorum size. Pilates'in genel geçer ilkeleri var arkadaşlar. Birinci ilkemiz e, tüm vücut hareketi. Egzersizlerimizin hem mental hem fiziksel olarak icra edilmesidir. Tüm vücut hareketi önemlidir arkadaşlar. Ee, özellikle pilates yaptırıyorsanız ya da egzersiz üzerine e, çalışıyorsanız bunu çok iyi hissedersiniz. Yani hastanın e, o anki dikkati eğer egzersizde değilse e, bacağını kaldır deyince gerçekten kolunu kaldırıyor. O yüzden tüm vücut hareketi, e, o anda kalması hasta için çok önemli. E, ikincisi nefes. Nefes bence ilkeler arasında en önemlisi diyebilirim. Pilates'te Elif hocamla detaylı anlatacak. Biraz daha burundan nefes alıp ağızdan nefes vererek yatay kostal solunum kullanıyoruz. E, nefes herkesin bildiği gibi oksijen geçişini arttırmak, akciğer kapasitenizi geliştirmek için e, özellikle egzersizde çok önemli. Üçüncüsü dengeli kas gelişimi ve hizalanma. Hizalanma pilateste önemli. Dengeli kas gelişimi bence tüm alanlarda çok önemli. <coughs> Fitness'ta e, gözlemlediğim biraz daha e, üst bacak yani quadriceps'i çok iyi geliştiriyorlar. Yine hamstring geliştiriyorlar. E, ama e, bu sefer alt grup kasları bırakıyorlar.
Özellikle erkekler kalça bacak konusunda kalça hiç çalışmazlar ama bacağı gerçekten iyi geliştirirler. Ee, bu da e, hizalanmada postür bozukluklarına sebep oluyor. O yüzden her zaman dengeli kas gelişimine e, sadık olarak bence programımızı ilerletmeliyiz. Yine konsantrasyon e, önemli. Çünkü o kas bağlantısını, o anki hareketi hissetmesi için konsantrasyon e, hasta için, üye için kesinlikle çok önemli. Beşinci kontrol. Uygun form, hizalama, efor. Aslında ilkelerin hepsi birbirine çok bağlantılı. E, temel e, geçer görmüş ilkeler olduğu için bunların hepsine değinmek zorundayım. Altıncısı merkezleme. Merkezleme de bizim çekirdek yani core gücümüz e, önemli. Core gücümün hem kuvvetli olması, hem iyi tutabiliyor olmam, hem de esnek olması e, pilateste işimi çok kolaylaştırıyor. Yedincisi kesinlik. Kontrolü sağladık, merkezlemeyi, hizalamayı sağladık. E, kesinlikle ha- hareketin net oluşu. Yani kolunu indirirken aynı anda bacağını da uzatabilmen lazım. Bu tabii ki aşamalı bir şey ama hareketin kesinlikle iyi idrak edilip net olması lazım. Son ilkemiz de ritim olacak. E, Pilates'te her zaman bir akış vardır. E, bu kişiye göre, kişinin yaşına göre birey geriatriktir. E, ritmi biraz daha düşük tutarsın. E, ya da elit bir sporcudur. Yüklenebilirsin ama hep bir akış ve ritim e, Pilates'te söz konusu. Pilates'i kimlerde uygulayabiliriz? Pilates aslında alanı çok geniş. Ee, genel sağlıklı yaşam, e, sedanter bir üye gelebilir. Benim herhangi bir sağlık problemim yok ama düzenli yaşamak istiyorum. Ee, bu kişiye ben haftada iki, üç, belki dört e, pilates önerebilirim. Kesinlikle onun yanında kuvvet antrenmanı da öneririm. Bazen pilates e, tabii ki eksik kalabilir. Spora geri dönüşte biz klinikte aktif olarak çok kullanıyoruz. Ee, tabii seven oluyor, sevmeyen oluyor. Ama spora geri dönüşte ö- özellikle menisküs yaralanmaları, A C L yaralanmaları sonrası ben e, Reformer'dan özellikle çok yararlanıyorum. Ortopedik problemler, kas iskelet sistemi hastalıkları, omurga problemlerinde yine pilatese yer verebiliriz. Geriatrik bireyler için yine çok seviyorum pilatesi. Çünkü daha e, reformer özellikle daha kolay uyum sağlayabiliyorlar. Ee, yine koordinatif becerileri geliştirmek için kor kuvveti, e, bölgesel antrenmanlar için e, pilatesi kullanabiliriz. E, en önemlisi tabii esneklik. E, yani belki bir lumbal disk hernisi olan bir hastayı e, fonksiyonel olarak esnetmek daha zor olabilir. Ama reformerla, dirençli aletle e, bunu daha rahat kazandırabiliriz. Yine yaralanma önleme e, için pilatese, pilatesten yararlanabiliriz. Şimdi sözü Elif Hoca'ya bırakacağım. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.
Beren Hocam, teşekkür ederim. Ee, arkadaşlar bizim e, bu Beren Hoca prensiplerde bahsetmişti. Hizalanma prensipleri diye bir şey vardı hatırlarsanız. Orada e, en önemli şey Pilates'teki nötral omurga ve nötral pelvis. E, bazılarınız zaten lisans bilgisi olarak hatırlarlar ama ben yine burada birazcık tekrar edip hani hem eğitimin içeriğinde de nasıl olacak onlara biraz girmek istiyorum. E, öncelikle e, bütün pilates hareketlerine başlarken e, aslında bütün egzersiz hareketlerine başlarken bizim uygulamamız gereken çeşitli hizalanma prensipleri var. E, bunun çok fazla e, aslında e, pilates, yoga ya da fitness diye ayrıldığını söyleyemeyeceğim. Çünkü omurganın e, çeşitli biyomekanik temelleri vardır ve çeşitli fizik kurallarına göre çalışır. Ama e, bunu en çok uygulayan ve en çok benimseyen e, yöntemlerden bir tanesinin pilates olduğunu düşünüyorum. Yoga'nın da yine bu konuda çok iyi olduğunu düşünüyorum. E, o yüzden sık sık e, biz de kursumuzda hareketleri öğretirken bunlara değineceğiz. Ama mesela nötral pelvis dediğimizde bizim burada anlamamız gereken ister ayakta olsun, ister yan yatışta, isterse de sırt üstü yatışta e, önde siyaslarla aşağıda e, simfizis pubis'in aynı düzlemde olması. Biz buna nötral omurga diyoruz. Eğer siyaslar daha e, önde olursa buna anterior tilt, geride olursa posterior tilt diyoruz. Biz genelde hareketlere başlarken ve bazı hareketlerin içerisinde de e, nötral omurgayı her zaman korumaya çalışıyoruz. Eğer gövdede bir fleksiyon olacaksa, derin fleksiyonlar, derin ekstansiyonlar olacaksa bazen nötral omurgayı e, korumuyoruz. O sadece o egzersize özel. Ama bunu da yine korumaya yönelik bazı stratejiler oluyor. Yine egzersizleri gösterirken onları görürsünüz kursta. E, bir diğeri de bu nötral pelvisin üzerinde oturan omurgamız. E, biliyorsunuz ki omurgamızın e, üç esas kısmı var. E, servikal omurlar, torasik omurlar ve lomber omurlar olarak. E, bu omurların hem önden hem de yandan e, bazı hizalanmaları var. Önden olan hizalanması zaten hepsinin birbirinin üstünde e, düz bir şekilde duruyor olması. Eğer zaten düz bir şekilde durmuyorsa belki skolyoza meyilli bir omurga olabilir. E, şu anda ona girmeyeceğim. Biz sağlıklı bir bireyden konuşalım. E, yandan baktığımızda da lateralden e, servikal omurlarımız ve lomber omurlarımız biliyorsunuz biraz daha lordoz içeren yapılar. Torasik omurlarımız ise birazcık daha e, fleksiyon içeren yapılar ve egzersiz esnasında bunların e, geliş yönlerini bilerek ve bunların hangi tip eğriliklere sahip olduğunu bilerek o şekilde o kişiyi hizalamanız ve egzersize başlatmanız gerekir ki e, normal mevcut e, sahip olduğu e, eğrileri koruyabilsin ve sakatlanmasın. İkincisi de yeniden bir güzel omurga formuna kavuşabilsin diye. E, o yüzden hizalanma prensipleri çok önemli. E, özellikle de hastalarla çalışırken e, dediğim gibi çok fazla bel boyun hastası oluyor. Bu kişilerin kesinlikle e, göreceksinizdir. E, Lateralden baktığımızdaki hizalanmalarında problem olacaktır. E, o yüzden de tekrar bu eğrileri kazanabilmeleri için hizalanmayı güzel yapmamız gerekecek. E, bir diğer e, konuşacağımız şey nefes. Pilates'te nefes çok önemli. Çünkü e, nefesle beraber yaptığımız egzersizlerde konsantrasyonun daha fazla olduğu ve tüm vücut e, tüm vücut prensibini daha iyi kullandığımızı görüyoruz. Ve biz nefes olarak e, bazıları belki diyafragmatik solunum gibi düşünebilir, yani diyafram solunumu gibi düşünebilir ama biz burada yatay kostal solunum kullanıyoruz. E, biliyorsunuz ki e, egzersiz yapılan anda, e, özellikle bu pilates gibi bir şeyse, e, bazıları belki sadece esneme gibi sanıyor pilatesi ama e, gerçekten sempatik sistemin aktive olduğu ve e, bizim daha böyle alert durumda olduğumuz bir ana e, denk geliyoruz. Dolayısıyla diyafragmatik solunum kullanmak burada uygun olmuyor. Çünkü parasempatiyi aktive ediyor. Belki sonlardaki esnemelerde ve ya da e, gevşeme egzersizi tarzı bir şey yaptığımızda diyafragmatik solunumu kullanabiliriz. E, parasempatiye geçiş yapmak istediğimiz için ama egzersizin o esas ana kısmında mutlaka e, sempatik sistemi kullanmamız ve bu yüzden de daha güçlü, daha böyle e, dirençli bir nefes kullanmamız gerekecek. Bu sebeple de yatay kostal solunum kullanıyoruz ve e, yatay kostal solunum kullanırken e, biz pelvik tabanını desteklemiş oluyoruz. Bu e, nefesi de yine eğitimde gösteririz ve bazı egzersizlerimizde nefes alıp bazılarında vermemiz gerekiyor ve omurganın çeşitli pozisyonlarına göre de nefes alıp vermelerimiz değişiyor. E, o yüzden nefes de bizim için önemli bir parametre pilateste. Peki e, biz fizyoterapide pilatesi nasıl kullanabiliriz? Şöyle kullanabiliriz. Hep e, bahsettiğim burada e, omurga problemlerinde çok sık kullanabilirsiniz ve e, biliyorsunuz ki her omurga problemi de farklı. Kimilerinde e, ekstansiyon yapmak daha uygun olabiliyor. Kimilerinde fleksiyon yapmak daha uygun olabiliyor. E, bazı hastalar bel fıtığı oluyor, bazılarında disk kayması olabiliyor. E, bazıları da aynı tip hastalığa sahip olsa bile farklı farklı E, senaryolar seyredebiliyor. O yüzden de burada kişiye özel olması çok önemli olacak egzersiz planının ama tabii ki de e, bahsettiğimiz bu prensipleri içererek. Çünkü e, sonuçta ne kadar e, hastaya göre değişiklik gösterecek olsa da bazı kurallar her zaman geçerli olacak e, bu egzersiz sisteminde. Ee, onun haricinde mesela e, yaşlı hastalar dedi Beren Hocam. Yaşlı hastalarda da kullanabileceğiz pilatesi. Çünkü biliyorsunuz ki bu hastalarda tansiyon problemi oluyor ve e, genelde hareketler e, her zaman olmasa da e, sırt üstü yatışta çok fazla var. O yüzden de tansiyonumuzu arttırmadan e, kişiye böyle konfor sağlayarak egzersiz yapmamızı kolaylaştırıyor Pilates. E, zaten aslında çıkış noktası da hastalar üzerinden. Yani hasta yataklarına bu yayları takarak ya da hasta yatakları üzerinde egzersiz nasıl yaptırabilirim diye sorarak Pilates, Joseph Pilates bu sistemi geliştirmiş. Dolayısıyla da hani e, gerçekten de hastayla çalışmaya çok çok uygun bir yöntem. E, belki dışarıda duyacaksınızdır hani pilates yapıp sakatlandım gibisinden ya da hastalar size gelecektir, beni pilateste sakatladılar vesaire diye. Fakat e, eğer bu güzel biyomekanik kurallara uyarsanız hiç kimsenin sakatlanmadığını, aksine sizi e, daha çok tutu, tuttuklarını ve gerçekten de bir fizyoterapist eşliğinde bunu yapmaları gerektiğini anlayacaklardır. E, o yüzden e, ben fizyoterapide kesinlikle pilatesin en azından prensiplerinin, yani mat prensiplerinin uygulanması gerektiğini düşünüyorum. Bunun haricinde sporcularda kullanabiliriz diye söylemiştik. E, bana mesela gelen hastalardan böyle spor geçmişi olup ya da halihazırda sporcu olan ve pilateste inanılmaz zorlanan kişiler var. Yani mesela e, bir bodybuilder gelmişti bir keresinde. Hani inanılmaz kaslı, çok geniş, böyle hani her şey yapabilir gibi görünüyordu. Fakat e, yani o pilateste titrediğini kesinlikle gördüm. Hani e, gerçekten de bütün zihninizi kullanmanızı gerektiren, e, kor gücünü çok çok fazla kullanmanızı gerektiren e, bir egzersiz sistemi. O yüzden ben kullanılması gerektiğini çok taraftarıyım. E, bir diğer kullanabileceğimiz yer aslında yine Beren Hocam'ın dediği gibi sedanterler. Bunlar da yaralanma önleme tarzında, yani yine sporcu olup yaralanma önleme tarzında da e, bu sistemi kullanmak isteyebiliyorlar. E, o yüzden onlarda da yine çok güzel bir sistem. E, bazen e, tedavi sonrasında, ameliyat sonrasında çeşitli egzersizlerden faydalanmak da çok işimize yarıyor. E, ben genel olarak kendim kullandığımda e, çok çok faydasını görüyorum ve gerçekten de mutluyum yani bunu iyi öğrendiğim için. E, ben de e, Beren Hocam'la beraber bu eğitimi sizlere sunmak istiyorum e, kursumuzda. E, Beren Hocam, bir sonraki şeye geçebilir miyiz? Arkadaşlar, bizim kursumuz Doktor Savaş Kudaş Kliniğinde olacak, Medifit'te olacak. E, Çay yolunda olacak kursumuz ve ilk önce matla başlayacağız. E, matı almanızı mutlaka tavsiye ederim. Çünkü bütün bu bahsettiğimiz prensipler, temeller matta anlatılacak. O yüzden e, dört kişilik şu anda kontenjanımız var. Katılmak isteyenleri bekleriz. E, mat tarihimiz şu an için on dört on beş Aralık. E, Eğer uygun olursanız, bu sistemi öğrenmek isterseniz beraber sizi de yine e, kursumuza bekleriz. Bundan sonraki kursumuz da Reformer olacak. Orada da yine Reformer öğreneceğiz. Fakat e, Reformer'da tekrardan böyle basic prensiplere değinmeyeceğiz. E, çünkü bütün prensipler matta anlatılacak. O yüzden e, bu kurs olmasa bile hangi kursa giderseniz gidin ilk önce mat almanızı tavsiye ederim. E, mattan sonra Reformer, Cadillac, e, Chair gibi e, ekipmanları öğrenirseniz sizin için çok çok daha faydalı olacağını düşünüyorum. E, benim şu an için diyeceklerim bu kadar Beren Hocam.
Teşekkürler, çok sağ olun Elif Hocam. Eğer soru katkınız varsa chatten e, sizden de duymak isteriz. E, alabiliriz. Bir soru işareti olabilir. Çok tabii e, üzerine çok e, derin konuşamadık ama e, giriş webinarı gibi oldu. Bizim için de bir tecrübe oldu. Eğer dediğim gibi soru katkınız varsa chat kısmından alabiliriz. Bu kursla ilgili de olabilir, pilatesle, fizyoterapiyle ilgili de olabilir.
Online veriyor musunuz diye sormuşlar Beren Hocam.
Şu an online vermiyoruz. Ee, aslında şey yüz yüze taraftarıyız. Yüz yüze aktarmanın daha e, kolay ve anlaşılır olduğunu düşünüyoruz. Burada amacımız bizim katılım belgesi vermek değil de biraz daha karşı tarafa doğru aktarabilmek ve fizyoterapiyi, pilatesi geliştirebilmek, sayımızı arttırabilmek. Şu an için online maalesef vermiyoruz. Uzakta mısınız Sera Hocam şehir olarak? Sera Hoca Kıbrıs'taymış. Neyse, siz gelemezseniz umarım biz geliriz kurs için diyeyim. Pilates ücreti sorulmuş. MEDİKURS sayfasından ya da internet sitesinden görüntüleyebilirsiniz ya da arayabilirsiniz. Bir sorumuz var. Onu geçtim mi acaba Elif Hocam?
Ee, şey boyun ve bel fıtığı ameliyatı geçiren kişilerde spesifik dikkat etmemiz gereken şeylerden bahsedebilir misiniz e, diye bir soru gelmiş. E, burada ilk önce e, genel olarak hangi ameliyat geçirilirse geçirilsin e, birazcık daha e, omurganın sabit kaldığı, çok fazla derin fleksiyonlar ve ekstansiyonlar yapmamanızı tavsiye ederim. Fakat her zaman işin içinde eğer cerrahi bir e, senaryo varsa, e, bir doktorun e, entegre edildiği bir durum varsa kesinlikle cerrahına danışmanızı da tavsiye ederim. Fakat dediğim gibi çok derin ekstansiyonlar, fleksiyonlar, lateral fleksiyonlardan ziyade biraz daha gövdenin sabit kaldığı ve ekstremiteler tarafından yapılan e, egzersizleri uygulamanızı tavsiye ederim.
Evet, ben de
Kişiyle de hani e, kişiye de sorarak, kişiden feedback alarak bunu yapabilirsiniz.
Evet, ben de tecrübelerimle birlikte şeyi öğrendim. Yani boyun fıtığına özgü egzersiz yok. Yani hasta var, hastalık yok gerçekten. Ee, belki ikisi de e, iki hasta var, ikisi de boyun fıtığı ameliyatı geçirmiş ama e, sekelleri çok farklı, ağrıları çok farklı. O yüzden hastayı iyi değerlendirip e, aslında ona özgü egzersiz vermek lazım. E, onun dışında Elif Hoca'ya katılıyorum. Sorularımızı kaçırmadan okuyalım.
E, Pilates eğitim ücreti sorulmuş. Bununla ilgili Medikurs'la iletişime geçebilirsiniz. Onlardan e, yer, ücret, e, tarih gibi detayları öğrenebilirsiniz. E, biri de hizalanma hakkında soru sormak istemiş. Sena Tuncer. Eğer e, sormak isterseniz aşağıya bekliyorum. E, yazmışsınız zaten. Hı hı. Hizalamayı kişiye göre mi yapmamız gerekiyor? Normal olması gerektiği gibi bir hizalama yapmamız mı gerekir? Şundan dolayı soruyorum. Kompanseyi nasıl engelleyebiliriz başlangıç seviyesi için? Zaten e, hizalanmayı yaptığınız zaman o kişinin kompansasyonunu düzeltmiş oluyorsunuz. Yani diyelim ki siz bir skolyozlu kişiyle çalışacaksınız. Siz zaten skolyozu biliyorsunuz, patomekanizmasını biliyorsunuz ve e, bu pilates prensiplerine uygun yaptığınızda e, düzgün mekanizmaya sokmuş oluyorsunuz. Veya zaten o kişinin bir bel fıtığı varsa onun omurgası belli bir patomekanizmada oluyor. Siz e, bu m, patomekanizmayı düzelttiğinizde hizalamış oluyorsunuz. Ama tabii ki ufak yastıklar, ufak havlularla e, kişinin yapamadığı şeyleri birazcık daha destekleyebilirsiniz.
Bir soru daha gelmiş.
E,
S C F birinci kademe eğitimi kendi egzersiz planı. E, Şöyle aslında e, e, bundan da değinmek istiyordum. T C F dışındaki e, her eğitim sadece katılım belgesi verebilir. Sertifika, sertifika e, verirse de onun herhangi bir geçerliliği yoktur. Uluslararası geçerli bir sertifika alırsanız da Türkiye'de olduğumuz için e, o uluslararası geçerlilik bizim için e, işimize yaramayacak. Bizden kurs alabilirsiniz. Ee, şey değil, biz kesinlikle sizi bir adım ileriye götürmek için, bir katkı sağlamak için bu kursu açtık aslında. Onun dışında ben de yer açmak istesem T C F'nin ikinci kademe eğitimine kadar almak zorundayım. Biri geçeceğim, bir sene bekleyeceğim, ikinciyi alacağım. İkinci kademe belge yer açmak için e, mecburi. Bu şey ehliyet gibi düşünebilirsiniz.
Ee, Uğur Bayram sormuş. Hocam her fizyoterapist bu eğitimi alması gerekli mi? Bu eğitimi başka hangi eğitimle biraz daha ileri seviyeye taşıyabiliriz? Ee, şöyle, e, mat pilates prensiplerini tabii ki mat pilates'te öğrenebilirsiniz. Hani e, bizim kursumuz olur, başka bir kurs olur fark etmez ama e, mat pilates prensipleri orada öğrenilir. Eğer siz daha fitness prensipleri öğrenmek istiyorsanız oraya gidebilirsiniz.
Doğru mu anladım bilmiyorum ama ben hani her fizyoterapistin en azından bir mat öğrenmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani e, bu temel prensipleri öğrenebilmek için.
Kesinlikle.
E, Uğur Hocam, eğer doğru anladıysam e, bu şekilde cevabım.
Başka soru katkı varsa bir beş dakika daha alabiliriz.
Evet. E, bu arada ileriki dönemlerde e, bel problemlerine yönelik bir workshop ya da sadece boyun problemlerine yönelik bir workshop açmayı da düşünüyoruz. Veya mesela sadece reformer ve mat ve Cadillac'tan oluşmuyor Pilates. Bunun chair aleti, barrel aleti, spine corrector gibi çeşitli ekipmanları var. Bunların da e, birkaç günlük böyle workshoplarını açmayı da düşünüyoruz. Şu an için sadece mat ve reformer'la başlamak istedik, en çok kullanılanlar olduğu için.
Ben chat kısmına da e, Instagram adreslerimizi bırakıyorum Elif Hoca'nın, benim ve akademimizin. Eğer e, sonradan soru sormak isterseniz ya da bir hasta hakkında danışmak isterseniz elimizden geldiğince e, cevaplamaya çalışırız.
Bu arada Merve Hocam da Ocak'ta olan eğitim ne, eğitimde neler olacak demiş. E, bu eğitimde de reformer olacak. Yani ilk eğitimimiz mat olacak. Mat e, prensipleri ve mat hareketleri. İkinci eğitimde reformer eğitimi yani. Onda da reformer hareketleri olacak. Rica ederim.
Bir dakika daha bekliyorum son soru için.
Biraz daha bekleyelim.
Biz teşekkür ederiz tekrar. Yayını yavaş yavaş sonlandıralım isterseniz Elif Hocam.
Evet arkadaşlar, çok teşekkür ederiz herkese bizi dinlediğiniz için. E, umarız sıkmadık sizleri. E, ve iyi akşamlar diliyoruz.
Zaman ayırdığınız için teşekkür ederim. İyi akşamlar.